DEM Parti heyetinin İmralı ziyareti ne zaman gerçekleşecek? İşte bu sorunun yanıtı büyük oranda belli oldu gibi. Görüşmenin önümüzdeki hafta gerçekleştirilmesi öngörülüyor. İmralı'ya gidecek heyette Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'in bulunması beklenirken M H P lideri Devlet Bahçeli'den kritik görüşmeye ilişkin dikkat çeken bir açıklama geldi.
Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
M H P lideri Devlet Bahçeli'nin meclis kürsüsünden yaptığı bu tarihi çağrı ile ilgili tartışmalar yeni bir boyut kazandı. DEM Parti'nin İmralı'da terör örgütü elebaşı Öcalan'la yapacağı olası görüşmenin önümüzdeki hafta gerçekleştirileceği öğrenildi.
Milletimiz müsterih olsun. Bu tartışmaların hiçbiri de terörle mücadelemizde en küçük bir zafiyete yol açmayacaktır.
Bahçeli'nin çağrısıyla başlayan süreçte DEM Parti'nin İmralı'yı ne zaman ziyaret edeceği merak ediliyordu.
İmralı ile DEM grubu arasında yüz yüze temasın gecikmeksizin yapılmasını bekliyor. Çağrımızı kararlılıkla tekrarlıyoruz.
Ve o tarih büyük oranda netleşti. Açıklama DEM Parti'nin üst düzey bir isminden geldi. Demli siyasetçi önümüzdeki haftayı işaret etti.
Müsait bir zamanı belirleyeceğiz. Bütçe görüşmeleri bittikten sonra muhtemelen e, karar verilir.
Adalet Bakanlığı'nın belirleyeceği günde DEM Partili heyet İmralı'ya gidecek. Ziyareti Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'in gerçekleştirmesi bekleniyor. Bahçeli'nin çağrısıyla başlayan süreç için ne olacaksa bir iki ay içinde olacak ya da hiçbir şey olmayacak değerlendirmesi yapılırken İmralı'ya yapılacak ilk ziyarette fotoğrafında net olarak görülebileceği öne sürüldü. Olası görüşmenin tarihiyle ilgili DEM Parti'den yapılan açıklamalar M H P lideri Devlet Bahçeli'ye de soruldu.
Bizim görüşlerimizde bir değişiklik yok. Bu görüşmenin sağlanmasında yarar var.
Mecliste gazetecilerin sorularını yanıtlayan Bahçeli, DEM İmralı görüşmesinin kendilerini memnun edeceğini, alınacak kararların Türkiye'nin yararına olacağını söyledi.
iki bin yirmi beş yılına giriyoruz. Ve dikkat edilirse yüzyılda da yeni yüzyıl, yeni Türkiye diye var. O bakımdan hayırlı bir başlangıç olur. Bizim görüşmeleri bizi memnun eder. Ve zannediyorum kararlar da Türkiye'de yaşayan her insanımız için hayırlara vesile olur.
DEM heyetinin İmralı'ya yapacağı ziyaretin tarihi ve saatinin pazartesi günü netleşmesi bekleniyor.